Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili 4. sınıflar, hepiniz Yüzlük Sorular kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İngilizce dersinin ikinci dönem ikinci örnek yazılı sorularını çözeceğiz. Puanlı bir şekilde mükemmel bir formatla şöyle hızlıca beyin fırtınası yaparak bütün konuları baştan sona tekrar edeceğiz arkadaşlar. Harika bir de hatırlatma yapalım sizlere. İkinci dönem ikinci yazılı hazırlık kitapçıklarımız çıktı sevgili arkadaşlar. Bu sınavlarda insan hakları ve trafik güvenliği dersleri de ayrıca eklendi bu kitapçığa ve gördüğünüz gibi kitabın son kısmında kare kodları okutarak dilediğiniz dersin linkine hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Bizimle çözüm yaptığınız zaman soruların üzerine not alabilir. Mesela şimdi İngilizceyi çalışırken hemen her kelimenin anlamını vereceğiz arkadaşlar sizlere. Dolayısıyla sizler de elinizde bu kitapçık olduğu zaman anlamlarını hemen üzerine not alabileceksiniz. Yazarak çalışabileceksiniz. Aktif öğrenmenizi kolaylaştırmak için hazırlandı bu kitapçık. Dolayısıyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi yaptığımız çözümleri de cevap anahtarından kontrol ederek videonun altına mutlaka kaç aldığımızı yazmayı unutmuyoruz. O halde kitapçığı temin etmek isteyenler videonun altındaki linkten sayfaya erişim sağlayabilir. Diledikleri şekilde sipariş verebilirler. Herkese şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bu sınavların genel bir mottosu, genel bir doğası oldu. İnşallah herkes 100 alır. Amin dedikten sonra hemen ilk soruyu hep birlikte çözelim. Kalemin kutunun neresinde olduğunu altına yazınız. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Biz bu sorunun İngilizcesini de yazalım. Where is the pencil? Where is the pencil? Evet, kalem nerede? Toplamda 12 tam puanlık soru. It is diye başlayacağız arkadaşlar. Bla bla. Hemen başlayalım. Near yanında demek. Behind arkasında demek. Behind. It's behind. Behind arkasında demek değil miydi arkadaşlar? It's behind the box. Behind the door. Behind the blah blah. Hemen devam ediyoruz. Arkasında. In içinde. O burada. Under altında. On üzerinde. Bunların dışında da vardı. O da mesela in front of vardı, yanında. Ya daha doğrusu önünde. Çok özür dilerim. In front of önünde. Near yanındaydı. Bir de next to vardı. Onu hatırlamak istedim. Next to da böyle yanında ama çok yakın. Temas noktaları var. Dolayısıyla biz genellikle onu böyle bitişiğinde olacak şeklinde yanındaysa söylüyoruz. Opposite vardı bir de karşısında. Bir de çok önemli between vardı arkadaşlar. Between da arasında demek. İki nesnenin arasına yerleşirse. Şimdi şöyle çizelim, hepsini birbirinden ayırt edelim.
Where is the pencil diye sorulduğu zaman it is blah blah diye cevaba başlayacağız. Let's look at the first one. In A, the pencil is in the box. Evet, it is in the box şeklinde söyleyeceğiz. Hatta buraya bir tanesi için cevap yazalım. It is in the box diyelim. Kutunun içinde. Where is the pencil in B? It is near the box. Kutunun yanında. Where is the pencil in C? It is on the box. Kutunun üzerinde. And where is the pencil in D? D'de kalem nerede? It is under the box diyerek de kutunun altında dedik. Tamamını doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Hemen ikinci soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Şöyle soru bize diyor ki 12 tam puan vereceğiz. Ne karşılığında? Cümlede boş bırakılan yerleri anlam bütünlüğüne uygun olarak tamamlamak karşılığında. So let's start with the first one. She's a nurse. O bir hemşire. Evet, o bir hemşire. She works blah blah. Work çalışmak demek arkadaşlar. Peki o bir hemşire ise where does she work? You know, she works at a hospital. Yani hastanede. Hospital hastane demek. O zaman she works at a hospital diyerek yanıt verdik. Çünkü hemşireler hastanede çalışırlar. I'm a teacher. Ben bir öğretmenim. And I work in a school. School okul demek. Teacher okulda çalışır değil mi arkadaşlar? I'm a teacher and I work in a school. Hemen harika bir şekilde doldurduk. In C, my father is a chef. Okay, aşçıymış arkadaşlar. Şefmiş. He works, eğer bir aşçıysa nerede çalışır? Bir restoranda, anlamını yazmayacağım. Zaten gördüğünüz gibi restoran İngilizceden de geçmiş bir kelime Türkçe'ye. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde onun restoran olduğunu anlayabilirsiniz. He is a farmer. Farmer çiftçi demek arkadaşlar. Günümüzdeki en kıymetli mesleklerden bir tanesi. And he works on a farm. Farm çiftlik demek. He works on a farm. Okay. Hemen soralım. Where does your father work? Sizin babanız nerede çalışıyor? İlk gülümseten soru gelsin. Haydi bakalım yanıtlar yorumlara aksın sevgili dörtler. Üçüncü soruyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Çoktan seçmeli bir soru geldi. 15 tam puanlık. Hemen bakıyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız dedi soruları. 15 puan için the first one. Fatih has got blah blah. Let's look at the Fatih. The olmayacaktı ama let's look at Fatih. Fatih'e bakalım hep birlikte.
Evet. What does he look like? Nasıl görünüyor? Saçları var. Gözleri iri, yüzlük gözlere benziyor. Bir de bıyıkları var arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımız zaman hangisi saç, hangisi bıyık anlamları bilmemiz gerekiyor. Hemen bakalım. Fatih has got a beard. Beard sakal demek. Şimdi kitapçıkları olanlar hemen hızlıca yazdılar. Curly kıvırcık. Kıvırcık hair saç. Kıvırcık saçı var. Hair saç, band bandı var. Saç bandı. Ondan sonra mustache var. Mustache da işte bıyık demek arkadaşlar. So how does Fatih look like? He has got a mustache dedikten sonra sorunun çözümünü C seçeneği diyerek tamamladık. Let's continue with the second question. It is sunny today. Bugün hava güneşli. Sunny, güneşli. What is the weather like? Sorusu. Bu it is sunny today. Bugün hava güneşli. Can I borrow? Borrow ödünç almak demek arkadaşlar. Can I borrow your blah blah? Bugün hava güneşliyse acaba ben senin neyini ödünç isteyebilirim? Sunglasses yani güneş gözlüklerini mi? Neden olmasın? Boots, botlarını mı? Umbrella, şemsiyeni mi? Or socks, çoraplarını mı? What's the weather like today? It is sunny, so I can borrow your sunglasses. Bu sebeple ben senin güneş gözlüklerini ödünç istiyorum diyerek hava durumuna uygun şekilde giyinmeyi bize aynı zamanda öğreten, anlatan bir başlık. Hemen üçüncü soruyla devam ediyoruz. Question asks, what is that? Bu nedir? Şu nedir diye sordu. Tekil bir şekilde gördüğümüz nesneyi bize soruyor. It's a dress. Dress elbise. It is a dress. Bu arada is tekil. It is, it is, it is, they are çoğul. D seçeneği asla cevap olamaz. Zaten socks çorap demekti. Onlar çoraplardır. Bakın tekil soru sorduğu zaman çoğul yanıt almadık. Bunu kapattık. It's a dress. Bu bir elbise. It's a scarf. O bir atkı. It's a hat. O bir şapka. Elbette it is a hat. O bir şapka diyerek C seçeneği olarak yanıt verdik. They are socks. Onlar birer çorap ya da onlar çoraplardır sorusu. Hem sorunun yanıtı değil hem de görselde görmüş olduğumuz nesne bir çorap değil. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Evet. Oldukça basit. Zaten bu ilk öğretimde genellikle öğrenciler İngilizce sorularını resimlere bakarak yapıyorum öğretmenim. Resimlerin ne olduğunu biliyorsam hızlıca yanıt veriyorum diyenlerden biliyorum. Gerçekten bu şekilde çalışan çocuklar da var ama elbette tavsiyemiz sadece resimlerden değil aynı zamanda kelimelerin anlamlarını bilerek de konuyu öğrenmeniz.
Peki, let's continue with the fourth question. It's 6 points totally. Yandaki resme göre yanlış olan seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Yaşlı tonton bir amcamız var burada. Upuzun bir sakalı ve bıyıkları var. Sanırım gözünde de gözlük var ya. Kafasında saçı az kalmış. Okay, the first one says he has long beard. Beard neydi arkadaşlar? Sakal. Nasıl sakal var? Long, uzun sakal var. Is that true? Yes. He is fat and short. Fat şişman demek. Ama bu amca hiç de şişmana benzemiyor. Hatta biz tonton dedik ama amca bayağı zayıf ve kısa diyor. Çok da kısa da görünmüyor. Elinde baston var. Bu bir beklesin. He is an old man. O yaşlı bir adam. Kesinlikle doğru. He has a mustache. Evet, bakın bıyıkları var. Şöyle yeşile boyayalım mı bıyıklarını? Tatlış tatlış. Evet, bıyıkları var dedi. O zaman bu da doğru. Cevabımız B. Okay, let's continue with the fifth question. It's 6 points totally. Zıt anlamlısı verilen aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yani find the opposite yapacağız arkadaşlar. Thin, ince demek ya da zayıf demek. Fat, şişman demek. Is that right? Of course it is. Hemen devam ediyoruz ikincisiyle. Ugly, çirkin demek. But beautiful means güzel. So they are opposite. Pretty, güzel demek. But short means kısa. So kısa ile uzun zıt anlamlı. Bu durumda short ile tall olmalıydı, değil mi arkadaşlar? Pretty belki ugly ile zıt olabilirdi. Bu bir dursun bakalım. Young means genç and old means yaşlı. So the answer is C. Evet, C bizim cevabımız oldu ve 6 puan daha aldık. Harika gidiyoruz. Hemen çevirme sözcükleriyle bu sorularla devam edeceğiz. Şimdi in six question, question asks, yukarıdaki cümlenin İngilizce karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Totally 6 points. Erkek kardeşim mavi gözlere ve kıvırcık saçlara sahiptir. Ya da erkek kardeşimin mavi gözleri ve kıvırcık saçları var anlamına gelecek bir cümle arıyoruz. Bu yüzden öznemiz erkek kardeşim. So it's my brother. My brother, my brother, my brother, my brother. Okay. Sahip dedi. Hemen özneden sonra fiil arıyoruz. Çünkü İngilizce cümle yapısı Türkçenin aksine fiili ortaya alan, özneden sonra hemen fiili başta getiren, ama Türkçe'de biliyorsunuz ki yüklem genellikle cümle sonundadır. Devrik cümleler hariç elbette. Sahip olmak ne demekti? Have got, has got demekti. Have got şeklinde yazarsa hata olur. Çünkü simple present tense'te He, she, it öznesi has ile gelecek. Has, has, has. Şimdi mavi gözler, mavi blue göz eyes. Blue eyes, blue eyes. Brown kahverengi gözler. Green yeşil gözler. Devam ediyoruz. Kıvırcık az önce söylemiştik. Curly, curly. Bu arada V'yi bağlaç olarak and olarak çizdi tamamında. Such hair, curly hair cevabımız D seçeneği. Big büyük ears kulaklara, büyük kulaklara sahip. Şimdi C seçeneğinde erkek kardeşimin mavi gözleri ve büyük kulakları var. B seçeneğinde erkek kardeşimin kahverengi gözleri ve kıvırcık saçları var. A seçeneğinde de erkek kardeşimin yeşil gözleri ve sarı saçları var anlamları çıkar Türkçe olarak. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği demiş oluyoruz. Hemen 7. soruyla hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. 12 tam puan için. Let's look at the question. Aşağıdaki soruları tabloya göre cevaplayınız. In table you can see the weather conditions in Bursa, Antalya and Rize. Tabloda Bursa'da, Antalya'da ve Rize'deki hava durumları gösteriliyor arkadaşlar. You see it is cloudy in Bursa. Değil mi arkadaşlar? Bursa'da hava bulutlu, cloudy. Antalya'da hava sunny. What's the weather like in Antalya today? It is sunny. And how is the weather in Rize? It is rainy as usual. Genellikle olduğu gibi hava Rize'de yağmurlu. So, in the first one, Antalya is windy, rüzgarlı demek. Cloudy bulutlu demekti zaten söyledik. Sunny güneşli demek, bir kez daha yazalım tekrar olsun. Snowy karlı demek. Kontrol ediyorum. Antalya'da hava sunny. It is sunny. Rize is blah blah. Snowy karlı demiştik. Stormy vermedik. Fırtınalı. Hemen sonrasında bulutlu ve yağmurlu. Bakıyoruz Rize'de bugün hava rainy. And in the last one, Bursa is blah blah today. Bursa is cloudy today. Bulutlu. Rüzgarlı değil, yağmurlu değil, güneşli değil. It is cloudy today dedikten sonra 12 puan daha aldık. Bolca da kelime bilgisi verdik sizlere. Bence harika gidiyor. Gerçekten bu videoyu dinleyenler bu konuları çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacaklar. Okay. Let's continue with the other question. 8. soruyla, diğer soruyla devam ediyoruz. It is totally 6 points. Toplamda 6 puanlık bir soru geldi şimdi karşımıza. Yandaki kutucukta yazılı olan aylar hangi mevsime aittir diye soruyor. Mevsim, season.
I month. Bakalım hangi mevsim hangi ayları içeriyor. Kaç tane mevsim var? Hemen hatırlayalım. Winter, spring, summer ve autumn. Yani kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Peki aylar sırasıyla January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. 12 tane ayımız var. Şimdi bakıyoruz, bakın December, January, February, Winter'ın, yani Aralık, Ocak, Şubat kış ayları. Değil mi? Spring ilkbahar yazıyorum buraya. Winter kış kimdi? December, January, February eledim. Devam edin de. Mart, April, May. İşte burada 3 tane ay verilmiş. Mart, Nisan, Mayıs ayları. Yazalım mı yanlarına? Mart, Nisan ve Mayıs ayları. Biliyorsunuz ki ilkbahar ayları. Dolayısıyla bunların üçü spring mevsimine aittir. Ama yine de beklesin, devam edelim. June, July, August, Haziran, Temmuz, Ağustos yaz mevsiminin ayları ve September, October, November, Eylül, Ekim, Kasım'da sonbahar mevsimine ait aylar. Tabii ki küresel ısınmanın etkisiyle mevsimlerde ciddi anlamda değişiklik oldu. Artık havalar gerçekten Ekim sonuna kadar neredeyse sıcak. Fakat Mart'ın sonu Nisan, bu sene mesela Mayıs oldu, hala daha belki 1-2 gündür havalar iyi. Daha böyle hala bahar ayını doğru düzgün görmüş olmuyoruz. Bir yağmur yağıyor. Hatta yer yer doğuda biliyorsunuz ki kar var şu anda. Bunlar hep insanoğlunun doğaya verdiği zararlar sonucu bedel ödemek oluyor arkadaşlar. O yüzden bizler ne yapacağız? Gerçekten dünyamıza nasıl zarar, daha az zarar vermek değil bakın. Nasıl zarar vermeyeceğiz? Bunu öğrenmemiz gerekiyor gerçekten. Aksi takdirde gelecekte bir dünyadan söz edemeyeceğiz maalesef. Okay, let's continue with the other question. It's cold and snowy. Bugün hava soğuk ve karlı. Wear you giy diyor emir cümlesi. Bir şeyini giy. Cümleyi tamamlayan seçeneği işaretleyiniz. 6 points totally. T-shirt, zaten t-shirt yazmayacağım. And hat, şapka. Hava bugün soğuk ve karlıysa tişört ve şapka giyersen donarsın, değil mi? Zatürre olman işten bile değil. Boots and gloves. Boots, botlarını giy ve eldivenlerini tak. Belki olabilir, kar varmış çünkü. Shorts and socks, yani şortunu giy ve çoraplarını giy. Evet, şort ve çorap da biraz enteresan oldu ama sanki birazcık daha belki bahar yaz mevsimi olabilir. Dress and sunglasses, elbise Ve gözlük, güneş gözlüğü, hatta gözlük yazıyorum ama sun'dan anlayacağınız gibi güneş gözlüğü. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, bunu da hava sıcaksa ve güneşliyse giyeceğimiz için havanın soğuk ve karlı olduğu bir günde aklı olan insan bot giyer, eldiven takar, değil mi? Hemen 10. soruyla devam ediyoruz. Zamanı soracak soru bize. What time is it? Zaman sorusu geldi. Saat kaç? Bazen şu alternatif soruyla da karşılaşıyoruz. What is the time? Bunu da vermek istiyorum size. Her ikisi de zamanı sorar ve her ikisi de it is diye başlar. In the first one is half past six. Yani altı buçuk diyor. Half past buçuk demek. Bakıyorum saat altı buçuk mu? Hayır. Gitti. It's quarter to nine. Nine 9, 9'a çeyrek var. Quarter çeyrek, to kala, çeyrek kala, 9'a çeyrek var. Yani saat 8:45 olduğunda kontrol ediyorum. Hayır değil, gitti. It's quarter past six. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Bakın past'a geçe demek. 6'yı çeyrek geçiyor. Yani 6:15. Bakıyorum, hayır değil. Saat 7'ye çeyrek var. Dolayısıyla saat 6:45. It's quarter to seven. 7'ye çeyrek var. Evet, kesinlikle cevabımız D seçeneği oldu. 6 puan daha hanemize yazıldı. Yavaş yavaş son sorularla konu anlatımlı soru çözümümüzü tamamlamış olacağız. Bu yazılılar da gerçekten bizim için mükemmel olacak diye düşünüyorum. 11. soru. Eileen says it is rainy. Hava yağmurlu. May I borrow your umbrella? May izin istiyor burada. Ben senin şemsiyeni ödünç alabilir miyim dedi. 7 puanlık soru ve Aylin Burak'tan şemsiye istiyor. Fakat Burak çok da centilmen bir çocuğa benzemiyor, değil mi? Asık surat vermiş. Sorry, üzgünüm. It's broken. Kırık. Üzgünüm, kırık dedi. Sure, tabii ki. Tabii ki ya. Ama keşke gülen surat koysaydın. Buyur dedi. Here you are. Yes, evet tabii ki. Of course. Take it. Al işte. You are welcome. Rica ederim. Bir şey yapmadı ki daha rica ederim. Verseydi eğer Aylin ona teşekkür ederdi. O da rica ederim derdi. O zaman asık surat koyduğuna göre sevgili Burak'ın şemsiyesi kırılmış. Sorry, it's broken. So Aylin cannot take Burak's umbrella. Let's continue with the 12th question and it is last for today. Would you like some food? Biraz yiyecek ister misin? Biraz yiyecek. Buradaki like hoşlanmak anlamında değil. Would you like teklif, yani offer yapıyoruz. İster misin? Would you like some food?
I am full, tokum. Full dolu, tok. I am full, tokum. I want some soup. Biraz çorba istiyorum. Toksa çorba istemez. Want istemek demek. I don't want anything. Hiçbir şey istemiyorum. Neden olmasın? Çünkü zaten tokmuş. Cevap olabilir. I want a banana. Bir muz istiyorum. O kadar tokum ki bana bir muz verin. I want some pizza. Biraz pizza istiyorum çünkü tokum. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Would you like some food? Oh, I'm full, thank you. I don't want anything diyerek de bir şey istemediğini, karnının tok olduğunu söylemiş oldu. Böylelikle bizlere ayrılan süreyi bizler de tamamlamış olduk. Merhabalar, sevgiler, selamlar Ayşe Çarmıklı İlkokulu öğrencileri. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir de Akşemsettin İlkokulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere sınavlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bizleri dinlediğiniz için, desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. O halde lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.